Ali Bey hoş geldin.
Park bahçelerde şimdi çalışıyor. Burası hisseliymiş o yüzden.
Genel müdürüm hoş geldiniz.
Merhabalar başkanım, iyiyim, sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz? Merhaba.
Kolay gelsin. İyi misiniz? Sağ olun. Başarılı. Devam edecek. Kontrol altında tutalım diye.
Ha.
Galiba. Yani giriş çıkış orada şey sıkıntı olmasın diye. Biraz mesafede var. Burayı sınırlı olarak yapmış.
Burada bir tek güvenlikle ilgili zafiyet çıkmaması açısından, çünkü uyuşturucu bağımlısı vesaire.
Evet. Yapıyoruz. Yavaş. Buraya ağırlık vererek Pardon. Şeyden, aparatları güvenlik olarak koyduk. Çalışmaya da henüz verdik ki şuradaki seviyeye geldiğimiz zaman başkanım oradan
İnşallah hızlı hareket ediyor.
hızlı hareket edecek. Burayı bayağı bir hızlandırıyoruz. Şurada vatandaşlarımız vardı. Şurada onları boşalttık bu binayı. Şu an güvenlik önlemlerimiz var. Bu yol yayaya açıldı. Burayı doldurduktan sonra trafiğe de açacağız. Projemizde başkanım.
Üstü mü yol burada?
Evet başkanım. Burası böyle.
Yolu.
Alanı açabilir miyiz arkadaşlar lütfen?
Şu Doğan Arası Bulvarı başkanım. Şu arkamız. Burası da Adile Naşit Bulvarı. Bizim yaptığımız işte A bloğa devam ediyoruz burada. A blok. Burada da B blok bitti. Şeyimiz. Ondan sonra pardon B bloğa devam ediyoruz. A bloğumuzu bitirdik. Toplam 1500 metrekare bizim park burası. 300 küsur araçlık. 367 araç kapasitemiz var.
Yani üstü Adile Naşit Bulvarı olacak.
Evet, açtığımız zaman
Yol. Asıl zaten bizim için önemli olan da orası.
şu iki mahalleyi bu İncirtepe'ndeyiz.
Öbür mahalleyle şey bağlantısı. Evet.
Zeminden dolayı şu an A blok.
Merhaba başkanım.
Esenyurt ilçemizde muhtelif noktalardaki hem altyapı hem üst yapı şantiyelerimizi geziyoruz belediye başkanımızla. Tabii en kritik noktalardan birindeyiz. Zira buradaki selde yaşanan travmayı hepimiz biliyoruz. Hatta bir farklı bir milliyetten bir misafirimiz de hayatını kaybetmişti. Bunun yaşanmaması adına İSKİ yoğun bir çalışma içerisinde. Burada yapılan hem yeni hatlar hem dere yatağının genişletilmesi inşallah buradaki sorunu kalıcı olarak çözecek. Ama ne yazık ki çözüm burada bitmiyor. Devamı var. Arayollar, kollar, yani birçok altyapı ihmalinin olduğunu biliyoruz Esenyurt'ta. Üzülerek söylüyorum. Bütün bunları aşmak için de burada yatırımlarımıza devam edeceğiz. Öncelikli alanları belediyemizle konuşuyoruz. Her belediyede olduğu gibi Esenyurt Belediye'mizle de beraber koordineli iş üretme çabası içindeyiz. İnşallah ne yazık ki İstanbul'un en yoğun göç alan, en yoğun nüfusunun var olduğu ve aynı şekilde de artmaya devam ettiği Esenyurt ilçemize başta altyapı olmak üzere birçok konuda hızlı yatırımlar, hızlı tedbirler almak zorunluluğumuz var. Bu tabii ne yazık ki yılların ihmali, başta imar yoğunlukları yaratmak olmak üzere ve buna dönük altyapıyı olgunlaştırmamak kavramı üzerinde. Ama bu yıllar boyu oluşan ihmaller, yıllar boyu yapılan, yapılmayan doğru işler, eksik işler bugüne geldi. Ama artık çözüm bizde. Çalışacağız. Allah'ın izniyle çok hızlı bir şekilde birçok konuyu çözüme kavuşturacağız.
Buyurun. Deplase ediyoruz.
Hemen araçları çevirin. Önümüzde araç
Derenin deplasmanını yaptıktan sonra buradan geçireceğiz şeyi.
Şunun arkasına mı düştü bizim kreş?
Yolumuzu, evet. Evet.
Kemal Bey.
Evet.